Başkanım izin vermeyeceksiniz değil mi?
Hoş geldiniz başkanım. Bir köyümüz var. Allah'ın izniyle koruyacağız burayı. Hem İstanbul'umuzun hem de Türkiye'mizin hem ekonomik olarak hem vicdani hem insani hem ahlaki olarak üstünden geçecek olan, ezip geçecek olan bir projenin, ne yazık ki bir ihanet projesinin, Kanal İstanbul'un olumsuzluklarını konuşmaya geldim. Böyle bir buluşma olsun istemezdim. Bu işe mutlak olsun diyen iktidar adına bir avuç insan. Bir avuç insan. Ve ne için istediklerini anlayabilmiş değilim. Ne için istiyorlar? Şimdi buradan bir hemşerim dedi ki rant, para, para dedi. Devleti yöneten insan milletinin cebine girecek parayı düşünür. Milletinin. Asla, asla vazgeçmeyeceğimi hepiniz iyi bilirsiniz. Asla vazgeçmeyeceğimi. Kimsenin, kimsenin hakkını yemeyeceğimi, kimseye de hakkımı yedirmeyeceğimi siz de iyi bilirsiniz. İstanbul'a büyük ihanet edecek olan bu projeye bütün Türkiye'nin kulak vermesini, karşı çıkmasını ve engellemek için bütün hukuki haklarını aramasını diliyorum, istiyorum ve davet ediyorum. Yani bu çılgın bir proje değil, çıldırmış birilerinin yaptığı bir proje. Başka adı yok bunun yani. Bu bir çılgınlık yani.